Ocağın bassın zalim, ay benim garibanım, ay benim ağam.
Nasıl zalim? Ay tamam tamam, devam edin.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Çek tulumbayı, çek çek çek. Çek arabayı, çek çek çek. Sür krem.
Kulüpte karı kız kesen erkekler için burada cici bebeği yiyen erkekleri üzdünüz be. Görüyorsunuz değil mi? Benim kardeşim cici bebeği yiyor. Ulan bunun ne günahı vardı be. Benim kocam da burada PUBG oynuyor her zamanki gibi.
Ne yapıyorsun Nazar?
Ya abi sen?
İyi, ablan nerede?
Ablam sabahtan beri evi temizliyor.
Evet.
Abi, abi.
Tamam, anladım.
Abi.
Anladım.